Lütfen kalkma. Rahatına bak.
Bu Mustafa asıl...
İçer misin?
Yok. Haramdır. Günahtır.
Adam öldürmek günah değil mi Selman? Ama biliyor musun? Ben de içmem. İçki zayıflıktır. Sahte cesaret verir. İnsanı değiştirir. Ve benim beni zayıf düşürecek hiçbir şeye tahammülüm yoktur.
Size bir şey sorabilir miyim Boris Efendi? Bu Mustafa küçük bir amirdir. Sizse koskoca bir bankersiniz. Neden Mustafa'yı öldürmek için ambarı yaktınız? Onu öldürtmek için bu kadar rüşvet niye verdiniz?
Sana bir hikaye anlatayım Selman. Bir gün yaşlı bir bedevinin hindisi çalınır. Bedevi hemen oğlunu çağırır ve der ki, hemen hindi çalanı bul ve cezalandır. Yoksa başımıza büyük felaket gelir. Oğlan da ne olacak der, bir hindi için uğraşmaya değmez. Ama bir süre sonra Bedevinin devesi çalınır. Bedevinin oğlu koşa koşa babasına gelir. Bedevi oğluna der ki, sen deveyi çalanı boş ver. Hindiyi çalanı bul ve cezalandır. Oğlan yine laf dinlemez. Bu kez Bedevinin Arap atı çalınır. Oğlan yana yakıla babasına gelir. Babası der ki, sen hindiyi çalanı buldun mu? Oğlan gider. Bir süre sonra ağlayarak babasının çadırına gelir. Baba der, Bütün malımızı, mülkümüzü çaldılar. Bedevi oğluna der ki, sana demiştim, hindiyi çalanı bul diye. Eğer o gün hırsızı bulup cezalandırsaydık bu felaketlerin hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Çünkü hindimizi çalabileceklerini görünce her şeyimizi kaybettik. Yani Selman, yılanın başını küçükken ezeceksin. Nasıl? Beğendin mi hikayeyi? Sen kimsin bana soruyorsun? Beceriksiz herif.